Şöyle yaklaşık 15 yıldır kadar bir süre bit pazarlarını, antika pazarlarını dolaşıyorum. İlgimi çeken birçok şeyi de topladım bu şekilde. Yine yaklaşık bir yıl önce bit pazarında dolaşırken Bornova'da bu fotoğrafların da içinde bulunduğu, yani negatiflerin içinde bulunduğu bir defterle karşılaştım. Defteri incelerken girişinde bir indeksle karşılaştım. İçinde neler olduğuna dair tek tek maddeler halinde yazılmıştı. Bir an gözümle tararken hızlıca Taksim 1977 1 Mayıs yazısını görünce gözlerim büyüdü. Ondan sonra içini hemen karıştırdım ve fotoğrafları buldum, negatifleri. Ondan sonra defteri komple aldım oradan. Taradık bütün fotoğrafları, yaklaşık 3000 civarı fotoğraf. İçinden 27 tane 1 Mayıs 1977'ye ait fotoğraflar vardı. Öylece bulmuş olduk. Profesyonel bir fotoğrafçı olduğu belli. Daha çok setlerde çalıştığını biliyoruz. TRT'de de çalışmış kamera arkasında. Elimdeki negatiflerin hepsini taradığımız için fotoğrafları ulaşmış olduk. Dijitalde var. Sanıyorum görüntü yönetmenliği yapmış çünkü hep kamerayla çekim yaparken fotoğrafları var. Bu 1 Mayıs fotoğrafları dışındaki diğer fotoğraflar ailesine, çevresine ait böyle muhtelif bir sürü fotoğraf var. Biz ulaşmak için çaba harcıyoruz aslında ama sizin vasıtanızla bulunabilmesi daha kolaylaşır ve bulunursa hem haberlerde hem de literatüre bu fotoğrafların çeken kişi, yani asıl sahibi olarak onun da adının geçmesi etik olarak çok önemli. Tabii çok heyecanlandım. Ben de konuya vakıf biri olarak aslında şunu da söyleyebilirim. Yani o herhangi birinin eline de geçebilirdi. Politik anlamda hiçbir bu konuda bilgisi olmayan ya da böyle bir hassasiyeti olmayan birinin eline de geçebilirdi. Nitekim o şekilde pazara kadar gelmiş. Benim elime geçtiği için ben çok mutlu oldum. Yani ben değil, bu negatifleri, fotoğrafları bu halka kazandıracak herhangi birisi olması yeterliydi zaten. Ama bulduğum için tabii ki o an çok heyecanlandım. Sonra tarandıktan sonra fotoğraflar görünce daha çok heyecanlandım. Bunları nasıl paylaşacağız, ne yapacağız diye düşünme süreci başladı. Bu sergiyle birlikte de aslında bulmak kadar, en az o kadar önemli olan bir şey oldu. Bu fotoğraflar halkla buluşmuş oldu.
Sergimizi 1 Mayıs'a günler kala özellikle açmak istedik. Aslında fotoğraflar bulunalı da bayağı üzerinden geçti, zaman geçti. 1 Mayıs'ı 77 1 Mayıs'ının ruhuyla açmak, buluşturmak istedik. 4 Mayıs'a kadar devam edecek ama ilgi çok. Gezen gün içerisinde gelen, iş yoğunluğundan gelemediğini söyleyen çok olduğu için uzatma ihtimalimiz var. Onu değerlendireceğiz tekrar.
Genel olarak izleyenler 77 1 Mayıs'ın ruhunu burada yaşayarak gittiklerini söylüyorlar. Çok duygulanan oldu. Gün 77 1 Mayıs'ında orada olanlar oldu. Gelip onu özellikle görmek isteyenler, işte duyduk biz buraya geldik 77 1 Mayıs'ına katılmıştık deyip heyecanla gelen izleyenler oldu. Hatta İzmir Barosu'ndan bir avukat arkadaşımız babasını burada bir kortejde fotoğrafta buldu. Emin olamadı, babasına fotoğrafı gönderdi. Evet dedi babası, ben oradaydım, o benim. Böyle güzel buluşmalar oldu. Özellikle gençlerin çok ilgisi oldu. Yani bu 19 Mart'taki Beyazıt barikatlarıyla birlikte ki biz onu gerçekten o ruh bir birleşsin. 77'nin mücadeleci ruhu, 36 canımızı yitirdik orada. Onların mücadelesi günümüze gelsin istiyorduk, buluşturalım istiyorduk. Çok da güzel bir vesile oldu. Gençlerin çok ilgisini çekti. Keşke yaşasaydık o dönemleri diyen çocuklarımız oldu. Şu an 25 fotoğraf var. Aslında 27 fotoğraf dia vardı ama iki tanesi çok benzer olduğu için tekrar basmadık onları. 25 fotoğrafımız var. Aslında fotoğraflara baktığımızda çocuklar, kadınlar ve bir şenlik havası var. Yani 77 1 Mayıs'ının tabii ki tarihine baktığımızda 36 kişiyi kaybettik orada. Hiç kimse bilmiyordu bu 77 1 Mayıs'ına katılırken silahın patlayacağını, tanklar altında kalacağını. Büyük bir coşku var, halaylar var. Yani çocukların olduğu kortej ve kadınların olduğu kortej beni çok etkiledi. Daha bir hüzünlendiriyor. Bir bilinmeze gittiler ama 500 bin emekçi vardı. O yüzden bu fotoğraflara baktığımda tekrar o coşkuyu görüp ardından yaşananları düşündüğümde bir hüzne dönüşüyor bu.